Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. Bugün yine sizlerle birlikte bir kaza haberini irdelemek istiyoruz. Bu kaza haberlerini biz tabii irdelerken hep haberlerde verilen içeriğe göre kusur oranlarını bu haberde nasıl anlatıldıysa onu doğru sayarak anlatıyoruz. Bu mutlak anlamda doğruyu söyleyip söylemediğimizi bilemeyiz. Çünkü kaza tespit tutanağı elimizde yok, olay yeriyle alakalı bir bilgimiz yok. Genel olarak haberlerdeki içeriğe göre anlatıyoruz. Bugün anlatacağımız haber yine üzücü bir haber. Bir kamyon, bir beton mikseri, bir hafif ticari araca çarpmış ve çarpmanın etkisiyle olay yerinde önce kamyon sürücüsü, yani o mikserin sürücüsü vefat etmiş. Daha sonra hafif ticari aracın sürücüsü, Allah gani gani rahmet eylesin hepsine, ve ticari araçtaki bir yolcu rahmetli olmuş. Üç kişi rahmetli olmuş. Bir kişi de bildiğimiz kadarıyla, haberlerden anladığımız kadarıyla yaralanmış. Allah ona da acil şifalar versin. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Sabır diliyorum. Allah kimseye yaşatmasın böyle acıları. Ama oluyor ne yazık ki. Tabii bizim dışarıdan baktığımızda anlamadığımız bazı şeyler var. Mesela koca bir beton mikseri var. Bu devrilmiş. Bu beton mikseri belli bir hızı aşmış belli ki. Anladığımız kadarıyla haberlerden hafif ticari araca direksiyon hakimiyetini kaybedip hafif ticari araca çarpmış. Tabii bu beton mikserindeki sürücü nasıl vefat etti? Hani genel olarak büyük araçlardaki sürücüler kolay kolay vefat etmiyorlar. Kamyonlar mesela bu hafif ticari aracı çarptıklarında genel olarak kamyon sürücüleri sağ kalıyor. Hafif yaralarla atlatıyorlar olayı. Diğer araçtakiler tabii çok büyük araçla çarpıştıkları için ağır darbe sonucu vefat ediyorlar. Bu olayda kamyon sürücüsü olay yerinde rahmetli olmuş anladığımız kadarıyla. Bunu, yani kamyon dediğim beton mikseri, vefatı nasıl oldu tabii biz dışarıdan bilemiyoruz. Yani kolay kolay karşılaşılacak bir durum değil. Kazadan önce bir kalp krizi mi geçirdi, ne oldu onu tabii bilemiyoruz. Dışarıdan baktığımızda habere göre vefat eden önce kamyon sürücüsü, daha sonra hafif ticari aracın sürücüsü ve hafif ticari araçtaki bir yolcu hakkın rahmetine kavuşmuş. Burada ceza açısından baktığımız zaman ceza davası açılmayacaktır. Çünkü kusurlu olacak kişi ortada yok. Çünkü iki aracın da sürücüsü vefat etti. Bu kazada başka birinin kusuru vardır, işte karayollarının da kusuru vardır, işte mikserin şirket sahibinin kusuru vardır gibi söylemler olabilir ama genel olarak hukukta bununla tam netice alınamayacak iddialardır bunlar. yüzde doksan dokuz nokta dokuz bu takipsizlik verilecektir. Yani kusurlu kişi rahmetli olduğundan ceza davası açılmasına yer olmadığına dair karar verilecek. Şimdi bu haberlere göre kusurlu olan kişi mikser sürücüsü. Allah gani gani rahmet eylesin ona da. Onun vefatından dolayı kimsenin bir tazminat alma hakkı yok. Bu bir onun açısından baktığımızda bu beton mikseri bir firmanın olabilir. Bu firmaya ait bir işçi olabilir. Bu iş sırasında bir kazaya neden olmuş olabilir. İş kazası geçirdim. Dolayısıyla iş kazasından dolayı vefat etti diye işverene karşı yakınları bir dava açabilir mi? Açabilir ama bu açtıkları davada şunu ispatlamaları lazım. Bu kazanın oluş şeklinde mesela araçtaki bir aksaklıktan dolayı oldu. İşte tekeri patladı, işte çok fazla yük yüklenmişti. Gerçek anlamda bu, bu şekilde seyretmemesi gereken bir araca e, haddinden fazla yük yükletti işveren. O yüzden işçi olarak da biz mecburen bunu kullandık. O sırada kaza meydana geldi deyip kendi işverenine karşı böyle bir iddiayı ispatlayarak, yani işverenine kusur izafe ederek ve işvereni kusurlu göstererek ve bu ispatlayarak bunu işvereninden bir tazminat yakınları alabilir. Ama genel olarak kaza açısından baktığımızda yüzde yüz kusurlu olarak vefat etti diye değerlendirecektir. Bakın, Adli Tıp Kurumu kusuru incelerken işçi işveren ilişkisine bakmaz. O salt trafik kazasına bakar. Salt trafik kazasında yüzde yüz kusur kendisindedir der, bırakır. Bu iş davasındaki kusurlarsa ayrı bir uzmanlık gerektirir. Adli tıp buna girmez. Giremez de zaten böyle bir yetkinliği yok. Bu yetkinlik hani iş sağlığı ve güvenliği uzmanları tarafından değerlendirilmesi gereken bir şey. Çeşitli başka ifadeler alınması gereken bir şey. Adli tıp buna salt kaza olarak bakacak ve diyecek ki yüzde yüz kusurlu olan kim? Efendime söyleyeyim, yüzde yüz kusurlu olan mikser sürücüsü rahmetli oldu. yüzde yüz kusurlu o diyecek. Savcı da yüzde yüz kusurlu kişi vefat ettiği için takipsizlik verecektir. Bakın, bu genel olarak işleyiş budur. Yani bunun dışında bir iddia varsa bu iddiayı kesinlikle ispat etmek için yola çıkmanız lazım. Kendi emsal dosyalarımdan bir tanesinde yine yüzde yüz kusurlu bir kusuruyla vefat eden bir vatandaş var ama biz şöyle bir iddiada bulunduk. Tamam, kaza açısından yüzde yüz kusurlu olabiliriz ama bu bir iş kazası. İşveren de insanüstü çalıştırıyor. Bunu da ispatlıyoruz. Yani bir gece şuraya gönderdi, ertesi gece buraya gönderdi. Bu adam hani yoldan yola, yoldan yola gidiyor. Dolayısıyla kazanın olmasında işverenin kusuru var dedik. Zaten iş kazası olduğu için bir müfettiş görevlendirilmişti. Müfettiş de gerekli evrakları değerlendirerek işverene kusur izafesi yaptı. Tabii bu mahkemeyi yüzde yüz bağlar değil ama çok kuvvetli bir delil. En nihayetinde bu yönüyle de olay değerlendirilmesi gerekebilir. Bu rahmetlinin, yani mikserin sürücüsünün yakınları açısından söyleyeceğimiz bir şey. Bu durumda da böyle aracın sigortasından para alabilir miyiz, Z M S S'den alabilir miyiz derseniz hayır, alamazsınız. İşçi işveren ilişkisi açısından bambaşka bir hukuk kuralı işleyecek. Buna trafik kazası olarak baktığınızda yüzde yüz kusurlu görünüyorsunuz. Dolayısıyla bir insanın kendi kusuruyla vefatına sebep olması veya bu araçtaki aksaklık da yine bu araçtan kaynaklandığı için, mikserden kaynaklandığı için işte lastiği patladı vesaire. Dolayısıyla kendi mikserin sigortasından, dolayısıyla aracın sigortasından herhangi bir şey alamaz mikserin sürücüsünün yakınları. Onu da söyleyelim. Burada mevcut olaya göre yüzde yüz kusur mikserde olduğu için ve hafif ticari araç açısından bu bir iş kazası olmadığı için onlar trafik kazası olarak Değerlendirilecek ve diyecekler ki evet, bir araç geldi bizi biçti geçti ve araç sürücüsü Allah gani gani rahmet eylesin Mustafa Bey rahmetli oldu. Mustafa Bey'in dışında yine aynı araçta yolcu olan Tansel Bey rahmetli oldu. Allah gani gani rahmet eylesin. Bu araçta yine Mustafa Bey'in eşi ağır yaralanmış anladığımız kadarıyla. Allah ona da acil şifalar versin. Bu insanlar, yani Mustafa Yoldaş ve Tansel Deniz için bunların hiçbir kusuru olmadığı için bunların yakınları destekten yoksun kalma tazminatını talep edebilirler. Kimden talep edebilirler? Mikserin zorunlu mali trafik sigortasından talep edebilirler. Bu şehirler arası bir taşımacılık yapan beton mikseri. Anladığımız kadarıyla burada kaza başına kaza tarihi itibariyle vefat için bir milyon iki yüz bin lira teminat var. Diğer vefat için de bir milyon iki yüz bin lira teminat var. Yaralanan için de Mustafa Bey'in eşi, onun için de bir milyon iki yüz bin lira ayrıca teminat var. Bu teminatları Z M S S sigortasından, kimin? Mikserin Z M S S sigortasından, X sigorta şirketi diyelim. X sigorta şirketinden talep ve tahsil edebilirler. bir milyon iki yüz bin liraya kadar. Yani eşimi kaybettim bu kazada, işte babamı kaybettim bu kazada, annem mesela annesi diyebilir, evladımı kaybettim. Destekten yoksun kalanlar kimler? Tekrar edelim. Eş, çocuklar, anne ve baba. Çocuklar için yaş sınırları var. Cinsiyete veya eğitime göre değişen bazı hususlar var. Kabalama bunlar destekten yoksun kalır ve bunlar talep edebilirler. Bugün itibariyle asgari ücret on bir bin dört yüz iki olduğu için vefatlarda, özellikle eşi olan vefatlarda, eşli vefatlarda, yani vefat ettiniz, eşiniz geride kaldıysa bir milyon iki yüz bin lira teminatın tamamını alabilirsiniz. Aşan zararınız olursa, bu bir milyon iki yüz bin liranın üzerinde bir zararınız olursa bir milyon yedi yüz bin çıktı diyelim zararınız. Kalan beş yüz bin lira zararınızı araç sahibinden, araç sürücüsünden vefat etti, onun yasal mirasçılarından, ama burada genelde araç sahibine gidilmesi lazım. Varsa bu aracın İ M M sigortasından, bu İ M M'ler genelde kaskoların içinde olur. Bu mikserin İ M M sigortası olduğunu düşünüyorum ya da kasko sigortası içerisinde İ M M sigortası olduğunu düşünüyorum. Buradan alabilirsiniz. Manevi tazminat açısından hem anne baba hem kardeşler destekten yoksun kalma tazminatından farklı olarak çocuklar hiçbir yaş problemi, cinsiyet problemi olmadan tüm çocuklar ve eş manevi zarara uğramıştır karine olarak bunlar manevi tazminat talep edebilirler. Manevi tazminatı da yine bu varsa İ M M sigortası içerisinde ayrıca ve açıkça manevi tazminat klozu ondan talep edebilirler. Yine araç sahibinden ve sürücüsünden talep edebilirler. Manevi tazminat zorunlu mali sorumluluk sigortacısından talep edilemez. Z M S S poliçesinden talep edilemez. Onu da dipnot olarak belirtelim. Yaralı açısından da iş göremezlik zararı vardır. Bakıcı gideri zararı vardır. Geçici veya sürekli iş göremezlik vardır. Ve bunların dışında işte tedavi gideri vardır. Bunları Z M S S poliçesinden isteyebilir. Yine aşan zarar olursa bunu da İ M M poliçesinden isteyebilir. Manevi zarar da isteyebilir. Yaralının derecesine göre manevi zararını yaralılarda sadece yaralı veya yaralının yakınları da isteyebilir. Yani basit bir yaralanma, yüzde bir, yüzde iki iş göremez kalınan bir yaralanmada, ki o da ciddi bir yaralanma ama çok daha büyükleri olduğu için yüzde bir, yüzde iki böyle kısmen basit bir yaralanmada sadece kendisi talep edebilir ama mesela yüzde otuz, yüzde kırk gibi iş göremez kaldığı durumda ciddi bir yaralanma söz konusudur. Anne ve babası, eşi ve çocukları da bu manevi yaralanmadan dolayı, eşinin yaralanmasından dolayı manevi tazminat talep edebilirler. O da bir bilgi olarak size arz edeyim. Burada araç sahibi muhtemelen çalıştığı şirket firmadır. Bu şirketten zararlarınızı talep edebilirsiniz. Hem araç işleteni olduğu için talep edebilirsiniz. Ama araç işleteni olmasa bile eğer bir işçi işveren ilişkisi varsa, işverenin işçisinin iş sırasında bir başka kişiye zarar vermesi durumunda işveren kusursuz sorumludur. Yani bu mikserin sürücüsünün işverenine karşı da bu dava açılabilir. Onu da bir bilgi olarak paylaşmak istedim. Allah vefat edenlere gani gani rahmet eylesin. Bunu da bilgi olarak verelim. Bir de burada bir hafif ticari araç nedir modeli bilemiyoruz. Şimdi araç hasarı ile alakalı da ciddi bir durum söz konusu. Ne yazık ki araç hasarlarında kaza tarihi itibariyle rayiç değere bakılır. Yani bugün itibariyle bu aracın, yani kaza tarihi itibariyle aracın değeri neyse bu değerde bir kayıp söz konusu eğer araç pert olduysa, yani kullanılamaz hale geldiyse. Araç hafif hasarlı mı, çok hasarlı mı diye bilemiyoruz şu an itibariyle ama bu kadar vefat olması, bir de haberlerde tabii biz bilemiyoruz, biçti şeklinde geçiyor. Demek ki kullanılamaz hale gelmiştir bu hafif ticari araçta. Hafif ticari araç kullanılamaz hale geldiyse ne olacak? Ne gibi zararlar var? Bunu da kısaca anlatalım. Bir kere aracın bedeli. Bu aracın bedeli nedir? Bir, araç sahibi isteyebilir bunu. Eğer araç sahibi rahmetli olduysa mirasçıları ister. Bu aracımızın bir soltaj bedeli vardır. Soltaj bedeli hurda bedeli demek. Yani siz bu araç sapasağlamken bir milyonsa ve hurda hali iki yüz bin liraysa sizin zararınız sekiz yüz bin liradır. Niye? Çünkü iki yüz bin lirasını zaten hurdasını satarak alabiliyorsunuz. E bir milyondu zararınız. E iki yüz bini alıyorsunuz. Geriye ne kaldı? sekiz yüz bin. Bu sekiz yüz binin yüz yirmi bin lirasını bugün bu mikserin Z M S S'sinden alabilirsiniz. Aşan kısmı varsa yine İ M M poliçesinden veya dediğim gibi araç sahibi ve araç sürücüsü vefat ettiği için mirasçılarından tahsilini talep edebilirsiniz. Araç hasarı da bu noktada önemli. Araç hasarında mağduriyet yaşayacaksınız. Bu parayı üstüne almak için uğraştığınız süreçte eğer araç fiyatları çok artarsa çok ciddi bir mağduriyet yaşayacaksınız. Vefatlarda bunu asgari ücret artışlarıyla nispeten koruyabiliyorlar. Yani bugün vefat eden kişi bugün asgari ücret on bir bin dört yüz diyelim, bir, bir sene ya da bir buçuk sene sonra paranızı aldınız. Hesap yapılırken o son asgari ücret verisi çok dikkate alınır. Bütün hesaplamalarda dikkate alınır. Kişinin geliri diyelim yirmi iki bin lira, yirmi iki bin sekiz yüz lira. Kaza tarihinde on bir bin dört yüzdü asgari ücret. Ne demek? Asgari ücretin iki katıymış demek. Bu durumda mesela asgari ücret iki bin yirmi beşte yirmi bin lira oldu diyelim. E, neydi? Kaza tarihinde iki katıydı. yirmi bin lira bugün asgari ücret. İki katı nedir? kırk bin. Zararınızı kırk bin üzerinden hesaplarlar. Yani asgari ücretteki artışlarla destekten yoksun kalma tazminatı ve iş göremezlik tazminatlarında bütün alacağınız tazminat artar, değişir. Dolayısıyla hakkınız nispeten enflasyon karşısında korunur. Ama araç hasarlarında böyle bir şey söz konusu değil. Yani demiyorlar ki kaza tarihinde rayiç bedel buydu, hesap tarihi itibariyle bugün bu araç satılsaydı bu kadar satılırdı demiyorlar. Böyle bir handikapla karşı karşıyasınız. Araç hasarının dışında ne gibi hasarlı talebiniz olabilir? Biz bu aracın yerine ikamesini sağlayana kadar makul bir süre içerisinde, bu bir hafif ticari araçtı. Biz bu araçla iş yapıyorduk. Kazanç kaybı. Kazanç kaybını Z M S S ödemez. Kazanç kaybını araç sahibinden isteyebilirsiniz. Kusurlu araç sahibinden. Değer kaybı, eğer araç pert olduysa değer kaybı olmaz. Ama araç mesela hasarlandıysa, diyelim bu araç bir milyondu, yüz bin liralık hasar var. Bu yüz bin liralık hasarı karşıladığı karşı tarafın Z M S S'si, aracınız tamir oldu ama bundan sonra satılırken bir değer kaybına uğrayacak. Bu değer kaybını kimden isteyebilirsiniz? Yine limiti dahilinde Z M S S sigortasından, aşarsa İ M M sigortasından, İ M M sigortası yoksa kimden? Araç sahibinden ve sürücüsünden isteyebilirsiniz. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Son olarak bir ferdi kazayı anlatmak istiyorum. Ferdi kaza hangi aracın içerisinde yolcuysanız veya sürücüyseniz o, o araç için vardır. Kusurun hiçbir önemi yoktur. Yasal mirasçılar alır. Bu araçlar için özel bir ferdi kaza sigortası yaptırdıysa araç sahipleri veya bu araçların kaskosu içerisinde bir ferdi kaza klozu varsa buna da dikkat etmeniz lazım. Kusur olup olmadığı önemli değil. Mesela mikserin içinde bir ferdi kaza var. Bu mikserin sürücüsü veya yolcusu bir kazada vefat ederse mirasçılarına şu kadar para ödenir diyelim, yüz bin lira ödenir diyor. Bu durumda işte tam kusurlu alamaz demezler. Kesinlikle almaya hakkı var. Kimler alır? Yasal mirasçılar alır ferdi kazayı. Buna da dikkat edin. Her iki araçta da hangi aracın içinde yolcularsa veya sürücüyse o aracın eğer bir ferdi kazası varsa oradan bir can sigortası olan, meblağ sigortası olan ferdi kazayı alabilirsiniz. Kısaca bu bilgileri arz etmek istedim. Allah böyle bir acı kimseye bir tekrar yaşatmasın. Allah vefat edenlere gani gani rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Yaralı ablamıza, kardeşimize acil şifalar diliyorum. Allah sapasağlam tekrar ayağa kalkmasını nasip etsin inşallah. Kısaca böyle arz etmeye çalıştım. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.